Çok kıymetli Nazlıçayırlı hemşehrilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan ve birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Gümüşhane'de, bu tarihi şehrimizin merkez ilçesine bağlı Nazlıçayır köyündeyiz. Eski adı Lorikas'mış bu köyün. bin dokuz yüz elli dokuzda Nazlıçayır adını almış. Gümüşhane merkezi otuz dört kilometre uzaklıkta Nazlıçayır. Kışın boşalan, yazınsa kalabalıklaşan köylerimizden birisi de burası. Köylerin kaderi bu, göç. Büyük şehirlere ya da dış ülkelere zorunlu gidiş. Ekmek neredeyse orası yurt ediniliyor. Ama gönül bu bozdağlara takılı kalıyor, ata ocağı gözlerde tütüyor. Ve kayalık dağların yamacındaki bu köy giriyor gece rüyalara. Tatile gün sayılıyor, işaretleniyor takvimler. Baba ocağının efil efil esen rüzgarı. Bacalarda tüten dumanda saklanan leziz tatların müjdecisi o tanıdık kokular. Ve o güzel kavuşma anı canlandırılıyor gözlerde. Biz uzakları yakın kılalım istedik ve mega kent İstanbul'un Ümraniye ilçesinde yaşamakta olan Nazlıçayır köylüler için köylerini ziyarete geldik.
Köyün ilk röportajını Tahir Aysel abimizle yapalım. bin dokuz yüz altmış altı yılında Nazlıçayır'da gelmiş Tahir amcamız dünyaya. İstanbul'a göç edenlerden o da. Ama her yaz gelirmiş köyüne. Neler anlatacaksınız bize köyünüzle ilgili Tahir abiciğim?
Köyümüz genel olarak Ahıska göçmeni. İlk Rus Ahıska'yı geldiği zaman Kars'ın Ardahan, o zaman ilçe olan Ardahan'a yerleşmişler, Hanak ilçesine. Orada bir kırk seneye yakın kalmışlar. bin sekiz yüz seksen yedi yıllarında tekrar doksan üç Harbi'nde göçe zorlanıyorlar ve Bayburt'a yerleşiyorlar. üç dört sene Bayburt'ta kaldıktan sonra köyümüzdeki ailelerden bir tanesi Akgül şu anda soy ismi, bu köye yerleşmiş. Aradan birkaç sene geçtikten sonra da diğer aile, şu anda soy ismi Aysel olan aile köye geliyor. bin sekiz yüz doksanlı yıllar diyelim. Burada yerleşik Ermeniler varmış. Zamanla Ermeniler çekildikten sonra köyümüz kurulmuş, ufak ufak kurulmuş. Köyümüzde çok eskilerden bahsedersek hiç ağaç yoktu. Dağlarımız çıplaktı. Son senelerde hayvancılık burada azaldıktan sonra onu söyleyeyim. Dağlarda ufak ufak orman ağacı, çam çıkmaya başladı. Kışın çok soğuk olan bir köy. Rakımı iki bin. Kar, yoğun kar yağar buraya. O yüzden biz burada meyve sebze işi biraz zor olur. Köyümüz hayvancılığa müsait olduğu halde pek de yapan yok. Onu söyleyeyim. Köyümüz yazın çok güzeldir. Yani serindir. İstanbul'da atıyorum otuz derece sıcakta da nem de duramazken burada kırk derecede hiç ter görmeden rahat yaşayabiliyoruz.
Evet, Nazlıçayır'ı keşfe devam. Eski evlere rast geliyoruz yolumuz üzerinde. Bu evlerin kapılarını açan yok artık. Gezinirken otlayan bir ata rastlıyoruz. Ne güzel bir atsın sen, maşallah sana. Tarihi bir çeşmenin başına vardık.
Köylülerden öğrendiğimize göre neredeyse yüz yetmiş yıllık bir çeşmeymiş bu. Köyün su ihtiyacını karşılarmış bunca yıl bu emektar çeşme. Ve burası da köyün camii, Nazlıçayır Köyü Camii. Ne kadar güzel bir cami bu. Taştan bir bina. Tarihi bilinmiyor ancak oldukça eski. Zira kiliseden çevirmeymiş bu cami. Camiyi kendisini çevrelemekte olan boz tepelerle nasıl da güzel bir uyum içinde, doğrusu çok merak ediyoruz içini. Ve içerideyiz. Ne kadar da güzel. Merak ettiğimiz kadar da var. Caminin sütunları taştan, mihrap ve minberse ahşaptan. Ve Kenan Akgül abim geçiyor kameramızın karşısına. bin dokuz yüz elli doğumlu, emekli olmuş, beş çocuğu, maşallah on altı tane de torunu varmış. Yılın yarısını İstanbul'da geçirenlerden kendisi. İstanbul'dan Allah razı olsun diyor. Nasıldı eskiden köyünüz Kenan abi?
Ya ilkokul eğitim yaptık burada işte. Normal bir eğitim yaptık. O zaman vardı herhalde kırk kişi vardı okulda. Bu da bağ bahçe yoktu. Bu da tarım vardı. bin dokuz yüz yetmişte buraya göç vermeye başlayınca tarım da burada ölmeye başladı. E gitgide işte iki bin yılların başına geldik. iki bin onlarda başladı yeniden tarım. Arkadaşlar sağ olsun motor getirdiler buraya köye. Biçer, biçtiler. İşte tarımı, çayırları falan değerlendiriyor şimdi.
Çok kar yağar mıydı peki abiciğim burada? Ne yapardınız öyle zamanlarda?
O karın antikası burada. Çok kar yağardı buraya. Hastamız olur, hastalar toplanır, komşular sedye yapardı. Sedyeyle beraber hastaneye götürdük. dokuz kilometre buradan kaleye hastayı sırtımıza götürdük veya geldiği zaman da hastaneden oradan sırtımıza alıp buraya getirdik. Yani o günleri gördük burada biz.
Elektrik var mıydı peki?
Elektrik yoktu. Elektrik bin dokuz yüz seksen ikide geldi bu köye. Kaz lambası yakardık, lüküs yakardık. Bunları yakardık. Başka şey yoktu.
Oo, burada sohbet olduğunu duyan yanımıza gelmiş. Anadolu'muzun sıcak yürekli insanları. Hoş bulduk köyünüzde. Evet, son olarak gençlere söylemek istediğiniz bir şey olacak mı peki Kenan abiciğim?
Buradan gençlere söyleyeceğim, herkes gidip dışarıda çalışacak, köylerine sahip olacaklar.
Çok teşekkür ederiz bu güzel sohbet için.
Burası köy mezarlığı. Mezarlıklar kültürümüzde sokak arasında yer alırlar. Evlerin arasında gözümüzün önündedirler. Bizler görelim ve unutmayalım diye. Son röportajımızı Mahmut Akgül'le yapıyoruz. Kendisi bir öğretmen, evli, üç çocuğu, yedi tane de torunu var. Kendinizi tanıtır mısınız bize sevgili öğretmenim? Neler anlatacaksınız bize köyünüz hakkında?
İlkokulu burada okuduk. Birleştirilmiş sınıf olarak eğitim sistemimiz. Yani bir, iki, bir, üç, dört, beş, bir. Bir eğitmen, bir öğretmen. Beşinci sınıfı bitirdikten sonra direkt ortaokul Gümüşhane üç yıl okuduk. Tekrar sınavlara girmek şartıyla altı yüz elli yedi kişi öğretmen okuluna aldılar. O, o dönemlerde yani bu dışarıdan Ağrı, Kars, Ardahan ağırlıkla yatılı öğrenciler gelirdi. Öğretmen okulunu bitirdik. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında direktmen atama yapıldı. Bayburt'ta, o zaman Bayburt Gümüşhane'nin ilçesiydi. yedi yıl Bayburt'ta çalıştım. Demirözü'nde. Tayinimi alarak İstanbul'a gittim. İstanbul'da yirmi üç yıl Şişli bölgesinde çalıştık, emekli olduk.
Peki, merak ettiğimiz bir konu var. Eskiden nasıl yapılırdı düğünler köyünüzde?
Buradan düğünçüler olurdu, gittiler. Oradan gelini getiriyorlar. Burada işte bizim düğün şartları şöyledir. Bacaya çıkarsın. Yani bir mendil içerisine para, e, ufak tefek paralar. Çerezi dökersin. E, işte böyle biraz eğlence yaparsın. Oyun filan oynarsın. Böyle yani. Çok güzel olurdu. Düğünlerdeki gençler, burada bulunan gençlerle. Yani öyleydi.
Özlüyor musunuz eskileri peki?
Eski günlerimizi e, özlüyoruz. Yaşımız tabii bayağı geldi geçti. altmış beş altmış altı yaşına geldik. Eski günleri bulmak zor. Buradaki gençler arasında bir samimiyet vardı. Gençlere benim tek şeyim e, bunların, çocukların, gençlerin ya eğitim okumalarını, yani tahsil yapmalarını. Yani bol bol derslerine çalışacaklar. Yani şartlar ne olursa olsun azim ettikten sonra okurlar. Bitti yani, bunu, bunu diyebilirim.
Bu güzel öğüdünüz için teşekkür ediyoruz size. Köyün tepelerine çam fidanları dikilmiş, ağaçlandırma çalışması yapılmış. Boz dağlar yeşillenmeye başlamış bu şekilde. Ağaç nefestir. Her yerde çoğalmalı.
Bu çam fidanları bir zaman sonra çam ormanına dönüşecekler Nazlıçayır'da ve çam kokusu saracak her yeri. Ağaç kökleriyle toprağı da güçlü kılacak her tür heyelana karşı. Ne güzel. Nasıl yeni bir yer tanımak, bilgilenmek ne güzel değil mi? Gümüşhane'ye geldiğimiz, Nazlıçayır'ı gördüğümüz için çok mutluyuz.
Belgeseli köyümüz adına çekimde yardımcı olan Ümraniye Belediye Başkanı Sayın İsmet Yıldırım'a teşekkür ediyoruz.
Sevgili Nazlıçayır köylüleri, ilerleyen günlerde tekrar görüşmek üzere. Burayı özleyeceğiz ve buraya tekrar geleceğiz.